Din, vicdan özgürlüğüne müdahale ederek çift dilde eğitim, Uygur kızlarının Çin'e zorunlu götürülmesi, tarım ve hayvancılıkta kısıtlama gibi baskıcı politikalarını yürütürken diğer taraftan da Doğu Türkistan'da <coughs> ekonomi kalkındırma projesi adı altında Doğu Türkistan'a her gün binlerce Çinliyi göç ettirerek sınırsız bir yerleşim uygulamaktadır. Çin'in vatanımıza hukuksuz göçmen yerleştirimindeki artış neticesinde şu an Çinliler bütün Türkistan nüfusunun %55'ini teşkil etmektedir. Çin işgalci güçleri bu anlamda Doğu Türkistan'ın her köşesine kum gibi yağmakta olan göçmen Çinlilerin sayısını gelecek 10 yıl içerisinde 200 milyona ulaştırmak için yoğun çaba sarf etmektedir. Bunlarla da yetinmeyen Çinliler o kanlı ellerini yabancı ülkelere de uzatmakta ve yurt dışında Çin'in zulmüne karşı faaliyet yürüten ya da normal ticaret ve başka işlerle uğraşarak hayatını sağlamakta olan Doğu Türkistanlıları hukuksuz bir şekilde tutuklayarak Çin'e götürmektedirler. Özellikle son zamanlarda uluslararası hak ve hukuka aykırı olan bu tür eylemlerin sayısında artış görülmekte. Çin kendi ekonomik gücüne dayanarak bazı devlet adamları ya da yetkilileri kandırarak o ülkelerde bulunan Doğu Türkistanlılar üzerine baskı yapmaktadırlar. Buna örnek verecek olursak 2009 yılında Kamboçya hükümeti Urumci olaylarının mağdurlarından 22 Uygur Türk'ünü 1 milyar dolar karşılığında, Vietnam 17 kişini, Pakistan 34 Uygur'u Çin'e teslim etmiştir. Bu yıl Ocak ayında Tacikistan hükümeti Çin'le arasındaki belirlenmemiş sınır bölgesinde kendisine adeta hibe edilen 300 kilometre kare karşılığında yıllardan beri Tacikistan'da ticaretle uğraşan 3 Türk vatandaşı Doğu Türkistanlı'yı tutuklayarak Çin'e teslim etmiştir. Son olarak da Bu yıl Mayıs ayının sonlarında Urumci katliamını dünya medyasına ulaştırdığı suçlamasıyla tutuklanmak üzere olan Erşid'in İsrail, Çin zulmünden kaçarak Kazakistan'a sığınan ve BM ofisine başvuran bir Doğu Türkistanlıyı Kazakistan Çin'e iade etmiş oldu. Çin'in bu baskıcı politikaları Türkiye Cumhuriyeti'nde de gün geçtikçe ağırlık göstermektedir. Sözde iki ülke arasındaki ilişkiyi geliştirmek amacıyla ticari, askeri, bölgesel güvenlik ve teröre karşı ortak mücadele gibi konularda türlü anlaşmalar yapılmaktadır. Mezkür anlaşmaların konusu ve içeriği biz Uygur halkına derin endişeye sevk etmiş ve son derece rahatsız etmiştir. Biz elbette Türkiye Cumhuriyeti'nin her yönden gelişmesi ve güç kazanmasından yanayız. Ama son kalemiz olarak bildiğimiz Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin özellikle Çin ile yaptığı anlaşmalarda biz Doğu Türkistanlıları her zaman göz önünde bulundurmalarını ve ikili ilişkilerde bu hususlara çok ama çok dikkat etmelerini umuyor ve Doğu Türkistan meselesi Filistin, Karabağ, Kerkük ve dava olarak kendinize özleştirdiğiniz bütün değerlerden farksız olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Bugün huzurlarınızda şunu ifade etmek istiyoruz ki, zalimler 2 yıl önce yaşanan o katliamda, onun öncesi ve sonrasında döktüğü sayısız insan kanının hesabını elbet verecektir. Bizim kutsal mücadelemiz de Doğu Türkistan bağımsızlığını kazanana ve Müslüman halkımız özgürlüğe kavuşana dek devam edecektir. Aziz şehitlerimizi bir kez daha minnetle anıyoruz.